Cuma günün 32 tane sünneti vardır Cuma'nın. Bu sünnetlere ne kadar riayet olunsa insan ahirette o kadar istifade eder. Bir defa bayramdır Cuma günü. Bak yalnız oruç tutmaya müsaade yok. İlla çift tutacaksın. Ya cumartesini ya perşembeyle. Sonra Cuma sabahında Kur'an da var. Sabah namazında Cenab-ı Peygamber Sure-i Tenzil'le Hal Etâ'yle sabah namazını kıldırır. Sonra Cuma günü yıkanmak sünnettir. Bak Cuma günü bir insan yıkanırsa, erken camiye gelirse her adım başına Cenab-ı Hak bir senelik ibadet sevabı veriyor. Eğer 1000 adımla gelirsen camiden 1000 senelik ibadet veriyor. Cuma günü insan gelirken camiye dolaşmalı, uzak yerden gelmeli. Adımları kısa kısa atmalı. Bir adımı iki yaparsan bak bir adım başına Allah bir senelik sevap veriyor. Bu kadar büyük ibadettir. Sonra güzel koku sürünmek Cuma günü, bu da sünnet. Misvak kullanmak. Dişlerini, ağzını, damağını yıkayacaksın. En güzel elbiseleri giyip geleceksin. Bu da sünnettir. Sonra camiyi süslemek. Bu da sünnet. Eskiden Cuma günü bakarsın müezzin getirir, süsü yapar camide. Biz şimdi İstanbul'da bu sünnet kayboldu gitti. Kimse yapan yok. <clears throat> Ama içinizde aşıklar varsa üşenmeyin. Böyle bir şey yapın, gelin yapın. Yalnız müezzine, imama bakmayın böyle şeylere. Anladık mı? Sonra erken gelmek sünnet. Hatip çıkana kadar erken geleceksin, zikirle meşgul olacaksın. Caminin en makbul zikri Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bunu 100 defa okudun mu bak o gün senin kadar sevap kazanan az olur. Evet. Sonra hatip okurken dinleyeceksin, konuşmayacaksın, sağa sola bakmayacaksın. Cuma günün sünnetlerinden birisi de Sure-i Kehf'i okumak. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ortasında Sure-i Kehf var. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihi kitâbe diye başlar. Arkasından Kâf, Ha, Ya, Ayn, Sad gelir. Anladın mı? Sure-i Kehf'in arkasından gelen sure Kâf, Ha. Üstünde olan sure Sübhanellezî Esra. Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Size öyle bir sure haber vereyim mi buyuruyor. Yerle göğün arasını buyuruyor. Nurunla, bereketinle doldurmuştur buyuruyor. Onun için Cuma günü bunu okumalı, gayret etmeli işte. Bazı Cuma günleri biz okuduğumuz vakit onu okuyoruz.
Gelecek cumaya kadar Allah kalbine bir nur bırakır bak. Okudun mu gelecek cumaya kadar Allah kalbine ayrı bir nur bırakır. Evet.
Tamamlanacak mı hocam o? Nihayetine kadar.
Nihayetine kadar. Okuyabilirsen oku. Kuvvetin yoksa hiç olmazsa bir yaprak oku. Malum yok. İktidara göre. Okumak bilmeyen adam hepsini okuyamaz. Ne kadar okursan oku. Sonra cuma günü sefere gitmek mekruhtur bak. Cenab-ı Peygamber buyurur, Allah perşembeyle cumartesi güne bereket versin buyurur. Sefere gidecek ve o gün gitmeli. Cuma günü sefere giderse cuma namazını kaybedersin. Sonra cehennem ateşinin şiddeti sönür cuma günü. Cenab-ı Hak cuma günü cehennemin ateşinin şiddetini söndürür. Bugünün hürmetine buyurur. Cenab-ı Celle Cuma'yı evvel Yahudilere teklif etti. Yahudiler o vakit Müslümandılar. İstemediler. Hristiyanlara teklif etti. Hristiyanlar da o vakit Müslümandılar. Hz. İsa'nın dediğini yaparlardı. İstemediler. Allah şaşırttı onları. En güzel günü olan Cuma'yı Allah teklif etmişken şaşırttı, bize kaldı buyuruyor. Yahudiler dediler ki cumartesi günü isteriz. Niçin? Cumartesi günü Cenab-ı Hak her şeyi yarattı, bıraktı. Bitti dediler. Hristiyanlar dediler haftanın başı pazardır, onu isteriz dediler. Müslümanlar bir şey karışmadılar. En kıymetli günü Allah bize bıraktı. <clears throat> Böyle 32 sünneti vardır şeyin. Cuma'nın. Onları hepsini yapmaya gayret etmeli. Şimdi